Günaydın. 5 Ekim Perşembe sabahından Sadrettin Hocam'la beraberiz. Önce piyasaları neler oldu, neler bitti bunları özetleyip sonra onun ardından mümkün olduğunca sizin sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Dün bizim tarafta hocam bir %2'ye varan bir düşüş geldi.
Evet hocam, yani biraz şeyle alakalı, yurt dışının zayıflığıyla alakalıydı.
Yurt dışı piyasalarla alakalı
Onun etkisini gördük ama muhtemelen hani bu sabaha doğru biraz hızlı geçeceğim ama muhtemelen bu sabahta tam tersi bir durumu görmek mümkün. Çünkü dışarıdaki endekslere baktığımız zaman hepsinin aşağı yukarı %1,5 civarında yukarıda olduğunu görüyoruz.
toparlandı.
CDS seviyesi 422'ye kadar yükselmişti. Onun 408'lere doğru gerilediğini görüyoruz sabah itibariyle. VIX'te keza bir şey var, gerileme var.
Hı hı.
Onun da pozitif etkisi olması lazım.
Yani yurt dışı taraftaki olumsuz hava o çarşamba
Aynen. Çarşambayı biraz geride bıraktık gibi.
geride.
O yüzden Perşembe, yani bugün daha pozitif olması lazım. Bir de hocam bugün benim doğum günüm, o yüzden daha iyi olması lazım piyasanın.
<laughs> Evet. Şimdiden kutlu olsun.
<laughs> Sağ olasın. O yüzden işin esprisi bir tarafa, piyasa iyi olabilir.
Amerika'da yarın tarım dışı istihdam var. O veri biraz piyasaları etkiler diye düşünüyorum ben.
Evet. O biraz kritik olacak. Yani kendi içimizde de konuştuğumuz üzere şey var çünkü hani eğer tarım dışı istihdam rakamı kuvvetli gelirse 4.70'lere kadar sarkan Amerika 10 yıllıklarında tekrar bir yukarı hareket olabilir şeklinde bir endişe var. Hani rakamı biz açıkçası kendi adıma orada yaşamadığım için bir şey diyemem yani onu oradaki enflasyon nasıl gelir bilemiyorum.
Hmm.
Istihdam rakamı nasıl gelir bilemiyorum ama şu andaki beklentiye paralel gelmesi durumunda muhtemelen herhalde 4,5'a doğru bir şey görme olasılığımız var.
İşte gerçek.
Geri çekilme olasılığımız var. Ama daha yüksek bir rakam gelirse de hani yukarısı da test edilebilir. Benim orada sadece söyleyebileceğim şey hani Amerika tarafındaki ekonomik aktivite görüntü itibariyle Avrupa tarafına göre daha iyi gidiyor.
Daha pozitif.
O nedenle istihdam rakamlarının da, daha doğrusu son gelen datalara biraz baktığımızda şey var. Hani dataların kendi içerisindeki uyumuyla alakalı olaraktan biraz sapmalar var, yani volatilite var datalar arasında.
Hı hı.
O nedenle açıkçası hani biraz net yorum yapmakta zorlanıyorum ama genel görüntü Amerika'daki ekonominin iyi olduğu, hani Fed'in de muhtemelen hani sıkılaşmada ki tutumunu devam ettirmesine yönelik bir şey olacaktır.
Hı hı.
Yani politika seti o yönde devam eder diye okuyorum.
Evet.
Kendi gözlemim bu yönde yani.
Yani ben şöyle söyleyeyim, biraz biz çarşamba günkü o düşüş, daha doğrusu salı günkü düşüşte Amerika piyasalarında ben şunu gözlemledim hocam. Evet, faizler 4.80'lere doğru yürüdü ama 2 yıllıklarda hiçbir hareket olmadı. Onlar sabit kaldı.
Evet.
Diğer taraftan hani bakıyoruz, evet piyasa yıkıldığı gibi hani ilk lansmanı o ama geçtiğimiz haftaki diplerin bile altına inmeyen bir teknoloji hisseleri gördük.
Evet.
Apple'ı, Microsoft'u. Dolayısıyla bence biraz magazinsel gibi oldu o hikaye.
Doğru. Haklısın hocam. Yani orada bir de şeye bakmak lazım.
O yüzden bence yön orada yukarı gibi geliyor bana hocam.
Doğru. Biraz böyle Inverted FK'lar, yani fiyat kazanç oranının faiz eşleniği diyeyim.
Evet.
Ona baktığımız zaman aslında piyasadaki şeyin hani mevcut işte 4.70-4.80 bandındaki harekete göre biraz da şey vardı. Yukarıya atmasına imkan sağlayacak bir görüntü var. Eğer faiz biraz daha aşağı gelecekse muhtemelen Amerika piyasası için daha şey olacaktır. Yani pozitif bir görüntü olacaktır yani.
Pozitif olacak. Hocam dün yayınlanan önemli şirket haberlerini senden dinleyelim. Sabancı var benim gördüğüm. Otokar var.
Evet hocam.
İstersen onlardan aldığın notlardan bize bir bahset.
Aynen. Öncelikle şeylerden bahsedeyim. Hani yatırımcılarımız takip ediyordur bunu ama mesela Türk Telekom 6 Kasım'da açıklayacak bilançosunu. O takip edilecektir. Keza son dönem halka, ya gerçi son dönemin halka arzlarından değil de geçen sene olmuştu ama Kalekim mesela 20 Ekim'de açıklayacak. Ben mesela Kalekim bilançosunu merak ediyorum. Yani şundan dolayı merak ediyorum. Hani inşaat sektöründe sonuç itibariyle biz de 3. çeyrekte biraz daha sıkı para politikasının biraz daha arttığı bir dönem, konut satışlarının daha yavaş seyrettiği bir dönem. Mesela o nedenle Kalekim bilançosunu ben özellikle görmek isterim, yani onu söylüyorum, söylemek isterim. Hani Martı GYO'da mesela çok önemli bir şey var. Yeniden değerleme var. %62'lik bir şey var. Artış var mesela yeniden değerleme miktarında.
Evet. Varlıklarında yeniden değerlemiş.
2.4 milyar gibi. Hani bunu Martı GYO özelinden ziyade GYO'lar tarafına baktığımız zaman 4. çeyrek malum zaten şeyin olduğu bir dönem. Yani yeniden değerleme farklarının geldiği bir dönem. O nedenle bu %62'lik artışı da ki bir önceki dönem, yani nereden nereye baktığımızda Mart'tan Eylül'e olan bir dönem. O nedenle GYO'ların defter değerlerinde biz 3. çeyrek olmasa bile 4. çeyrekte bu yeniden değerleme farklarını net bir şekilde göreceğiz.
Göreceğiz.
O nedenle 4. çeyrek zaten GYO'lar için bu anlamda daha pozitif olabilir. Hani GYO hisselerini belki bu anlamda biraz daha ön planda tutmak mümkündür diye düşünüyorum. Onun haricinde Otokar'da bir şey haberi var. Hem otobüs ihalesiyle alakalı bir haber var.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Evet.
400 tane araç siparişiyle alakalı. Bence o güzel bir haber. Hani şu anda katıldı haberi.
Ama ihaleye katıldı haberi daha. Evet.
Yani şey yapar mı, kazanır mı, kazanmaz mı onu göreceğiz. Ama aynı zamanda Otokar'da bir de şey haberi var. Personel sayısında bir artış haberi var. %13'lük bir artış var. Bir önceki bilanço ile bu bilanço bu dönem arasında Haziran bilançosuna göre %13 artış var. Yani bu da şirketin mevcut kapasitesini ya daha aktif kullanma isteği ya da yeni gelecek bir kapasiteye haberdar etmesi açısından bence önemli.
Evet.
Benim açıkçası ona özellikle önem veriyorum.
Hı hı.
Sabancı Holding tarafına baktığımızda da orada bir hisse geri alımı var. 500 bin adetlik.
Evet.
Aşağı yukarı 59 lira hedef fiyattan gerçekleşmiş, piyasa fiyatından. Bir önceki 19 Temmuz'da gerçekleşmiş. O zaman 52 liralık bir fiyattan gerçekleşmiş. Bu hisse geri alımını da bu anlamda hani şirketin devam ediyor olmasını pozitif olarak yorumlamak lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Önümüzdeki notlara baktığımızda mesela Orge ile ilgili bir şey var. Bir iş alımı, ben kendi notlarımda da var ama daha doğrusu iş alımı demeyelim, orada bir projedeki iş alımının revizyonu çok materyal bir etkisi olmayacağını tahmin ederim açıkçası.
Evet, revize yapmışlar. Çünkü TL alınan ihaleler belli bir süre sonra mecburen yenilenmek zorunda kalıyor.
Aynen öyle. Evet, yenileniyor şeklinde söyleyebiliriz. Bir de Ercan Hocam hani şey tarafında yine sabah seninle kendi aramızda konuştuğumuz için Brent fiyatlarında bir petrol fiyatlarında bir gerileme var.
Aha.
86 dolarlara kadar gerilemiş durumdayız. Hani bunu bizim çok, yani kendi adıma söyleyeyim, çok uzmanlık alanım değil ama hani altın için belki biraz daha pozitif olarak yorumlamak lazım. Keza Tüpraş tarafında baktığımızda da belki bugün spesifiğinde biraz daha bunu şey olarak yorumlayabiliriz. Bu fiyat üzerinde baskılayıcı bir etkisi olabilir belki.
Etkisi olur. Hocam şimdi dün endekste bir geri çekilme gördük. İstersen bir İMKB 100 grafiğine bakalım. Bak şeyi de bize grafiği de eğer değil mi?
Bakalım hocam.
Açarsak. Şimdi burada tabii geri çekilme, yani böyle yükseliş dönemlerinde bu tip hani bir miktar, bir tık böyle sert geri çekilmeler insanların morallerini bozuyor. Bu normal. Ama biz hep şunu söylüyoruz hocam. Şimdi burada şu görmüş olduğun 10 günlük ortalama olsa gerek. Evet, 10 günlük ortalama. Yani böyle bir rally, yani 10 günlük ortalamanın altına böyle rallilerde arada bir inersin, bir soluk alırsın, çıkarsın.
Evet.
Şimdi ama buraya baktığın zaman hocam 10 günlük ortalamanın altına ilk kez şurada bir Eylül'ün ortasında bir indi.
Hı hı hı.
Birkaç gün altında kaldı. Sonra tekrar yukarı çıktı.
Evet.
Şimdi bu 10 günlük ortalama aşağı kırılmadığı sürece bir kere bu yön yukarı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burası çok net.
Evet.
Ama tabii şimdi şöyle bir şey oluştu. Şimdi Eylül'ün ortasında, yani bundan bir ay önce bir ortalamanın kırılımı var.
Altına sarkma.
Dolayısıyla bu sefer daha rahat altına inme olasılığımız var.
Evet.
Ama hala bak dünkü satışa rağmen 8300'lerden 270'lerden geçiyor bu 10 günlük ortalama. Hala kırılmış durumda değil. Az önce dediğin gibi hani uluslararası piyasalar düzeldi. Biz de hafif bir yukarıyla başlayıp bu destekten yeniden bir yukarı gidersek bu işte hani bir rahatlama olur ama kısa vadelisi için şunu söyleyelim. Artık yani 8250, 8300 bölgesi önemli bir destek bölgesi. Bu desteğin üzerinde kaldığınız sürece yön yukarı.
Aynen.
Ha, bu aşağı kırılır ise ve bir de hacimli kırılır ise Sadrettin Hocam, Burada şöyle bir riskin oluşma ihtimali var. Bak şuradaki tepeler birbirine çok yakın ya. Şu boyun çizgisinin kırılmasıyla beraber büyük bir düşüş ihtimali doğabilir.
Evet.
Çok erken bir cümle ama dolayısıyla eğer biz 8300'leri şu bölgeleri hacimli aşağıya kırarsak büyük bir olasılık trende ve 50 günlük ortalamanın bulunduğu 7700 bölgesine hızlı bir geri çekilme yaşarız.
Geri çekilme mümkün.
Ama ben şu aşamada ona çok yüksek ihtimal vermiyorum. Hala çünkü 10 günlük ortalamanın üstüne. Bugün de yukarı başlarsak yine yön yukarı olacak gibi gözüküyor.
Evet. Yani şimdi Ercan Hocam bir de şey var. Şimdi 3. çeyrek bilançoları eğer aklımda yanlış kalmadıysa 20 Ekim'den itibaren Arçelik'le beraber görmeye başlayacağız biz bilançoları.
Hmm. Hmm. Evet.
Bu dönemde bilanço hareketliliğinin olmasını da beklemek mümkün. Hani o nedenle bilanço döneminin aşağı yukarı Kasım ortasına kadar falan devam edeceğini düşünürsek ben açıkçası hani o dönemde, o döneme kadar diyeyim daha doğrusu, öyle bir geri çekilme çok olasılık, yani düşük olasılık veririm.
Ha. Evet, evet. Evet, evet.
Yani bunun da ana nedeni şu. Hani kredi kartı verilerini takip ediyoruz. Ben burada henüz yeni başladım ama şirketlerle konuşmaya başladık diyebilirim. O tarafta çok böyle bir hani cirolar tarafında bir şey görmüyoruz. Büyük bir baskı görmüyoruz. Harcamalar tarafı iyi, para arzı tarafında şey var. Malum enflasyonun etkisi artı. Hani kredi genişlemesi tarafında baktığımızda yavaşlama olmuş olsa da hala 13 haftalık ortalamalarda %20'lere yakın seviyelerdeyiz kur etkisinden arındırdıktan sonra.
Evet, evet.
O nedenle o tarafta hani ben çok öyle bir hareket biraz zor diye düşünürüm.
Evet, evet. Çok düşük diyorsun.
İhtimali biraz düşük. Ama şunu da göz ardı etmemek lazım. Hani şimdi önümüzdeki haftadan ya da önümüzdeki haftanın sonuna doğru biz artık bilanço beklentilerini yavaş yavaş görmeye başlarız kurumlardan gelen. Burada orada yani ikinci çeyrekle ya da geçen senenin üçüncü çeyreğiyle kıyasladığımız zaman dediğim gibi ben açıkçası karlılık tarafının iyi olmasını bekliyorum. İyi bir dönemin geçtiğini düşünüyorum yaz aylarında. Ama yine de bunun da önemli ölçüde biraz fiyatlara yansıdığını gördük.
Yansın.
Hani enflasyonda bir zirve noktasına doğru gittik. Belki bir süre yıllık enflasyon buralarda devam edecek gibi ama hani 8400'ün de sıkı bir şekilde kırılıyor olması lazım. Senin tabirinle geçiyor olması lazım.
Tabii, tabii, tabii. Kesin.
Ben bunu biraz daha hani açıkçası bu sene içerisinde eğer o aşağı taraftaki destek seviyesine gelinmez ise hani yukarı yönde kırılmanın da muhtemelen Aralık ayı içerisinde falan olabileceğini tahmin ederim. Yani 8400'ün üzerine tekrar kalıcı bir hareketin oluşması için.
Hareket olsun. Yani orada şöyle dolar bazlı grafiklere baktığım zaman iş biraz daha aslında netleşiyor. Biliyorsun bizim dolar bazlı grafiklerde Şöyle bir dünyanın içindeyiz. Bunu günlük değil, aylık yapayım hocam. Tabii bizim bir 500 dolar klasik direncimiz var.
Evet, bu daha güzel olur hocam. Aynen. Zirvemiz var.
Ve bizim 2017 sonu da kırdığımızda çok önemli bir 240-250 dolar desteğimiz var.
Evet.
Daha doğrusu şu bölgeleri kırdıktan sonra yaklaşık 4-5 yıl biz bu bölgede kaldık hocam. 200 dolar seviyesinde. 130 dolarla 200 dolar arasında gittik geldik.
Evet.
Ve son 1-1,5 yıldır bunu yukarı doğru şey yapıyoruz.
Aynen.
Güçlü bir şekilde itiyoruz. Şimdi tabii burada bir 300 dolar yuvarlak rakam 300 dolar ve sonrasında da 320 dolarda bu bölgede kuvvetli bir direnç bölgesinin olduğunu ben düşünüyorum. Hani yıl sonuna kadar bu bölgeyi ben geçebileceğimizi açıkçası çok bir ihtimal vermiyorum. Benim kafamda geçen rakamlar burası, bu bölgelerde ama ha şu da var.
Doğru söylüyorsun.
Hani bu enflasyon var iken TL bazlı da aşağı yönlü çok bir şey de olmayacağını düşünüyorum.
Evet. Daha, yani aşağı yönlü riskin de bayağı sınırlı görünüyor yani şu anda.
Evet. Evet ama şu ihtimal bence düşük. Sadrettin Hocam, yani şeyde yaşadığımız, şu tabii aylık grafik olduğu için yani 200 dolardan 300 dolara rally'yi bir tane daha yukarı yapar mıyız? Yıl sonuna kadar bence çok düşük ihtimalle.
Yok, yıl sonuna kadar zor. O zor çünkü hani onların olabilmesi için hani ülke olarak da ülke ekonomisi olarak da biraz böyle bir paradigma değişikliğinin olması lazım.
Yabancı.
Hani senin bahsettiğin burada son 1-1,5 sene içerisindeki harekette aslında şey var. Hani parasal sıkılaşmaya dönük ve aynı zamanda aynen oradan sonrası onun etkisini görüyoruz.
Evet evet. Tabii tabii şuradan sonrası. Rasyonele geçiş dediği.
Kesin rasyonele geçiş döneminin etkisini görüyoruz. Şimdi biz rasyonele geçtik. Rasyonelin sonuçlarını bir önce görmemiz lazım. Yani orada gerçekten bu rasyonel, yani şu ana kadarki mevcut rasyonellik yetiyor mu? Ya da mevcut para politikası burayı ekonomiyi dengeli bir şekilde götürmeye yetiyor mu, yetmiyor mu noktasında. Eğer orada bir şey varsa, hani tekrar faizin yukarıya doğru yükseltilmesi gereken bir durum varsa, yani şunu demeye çalışıyorum. Ekonomik aktivite hala dengeye gelmemişse o ikinci sıçramayı yapmak için biraz daha zamana ihtiyacımız var demeye çalışıyorum aslında.
Evet. Valla tabii sen ekonomi tarafından baktın. Ben daha sonuç odaklı söyleyeyim. Katılır mısın bilmiyorum ama bunun yani bu 300 dolarların kırılabilmesi için hocam yabancı sermayeye ihtiyaç var.
Tabii aynen, aynen.
Onun için de mesela şu CDS puanlarının artık bayağı bir inmesi lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
İşte durağan, nötr, işte negatiften durağana dönen notların artık yukarı doğru
Tabii pozitife geçiyor olması lazım ve not artırımının da geliyor olması lazım.
geçmesi artık pozitif bekliyor abi. Yani Türkiye bence hak ettiği notun çok altında bir yerde.
Ya
Dolayısıyla onların bir rallisi olması lazım yukarı.
evet.
O zaman da gelir yabancı ve burası da ne 300'ü kalır hocam ne 500'ü kalır. O noktadan sonra biz uçmaya başlarız.
Şey hocam, mesela biz hani demin Amerika için dedik ki işte yarın tarım dışı istihdam verisi önemli olacak. Ben burada bizim veri takvimi varsa şey yapamadım, aklımda kalmadı. Mesela bizim için hani bu rasyonellik tarafında önemli olan şeylerden bir tanesi bu şey tarafı, bütçe tarafı, mali disiplin anlamında.
Söyle abi. Evet.
Bugün ya da yarın şeyin geliyor olması lazım. Nakit bütçe rakamlarının geliyor olması lazım.
Nakit bütçe.
O nakit bütçe rakamlarını ben hakikaten bayağı şey yapıyorum, önemsiyorum. Bugün diye aklımda kalmış ama şeyde göremedim.
Burada yarın olabilir abi.
Muhtemelen yarın bizim takvimde olmadığı için. Orada çünkü şöyle bir şey var. Eğer bütçe tarafında, o mali disiplin tarafında beklenen gerçekleşmişse, mesela motorlu taşıtlar vergisinin ikinci tekrar alınması gibi hususlar vardı. Aynı zamanda kurumlar vergisi oranı yükseltildiği gibi onların etkisiyle biz şeyi görürsek, hani düzelmeyi gördüğümüz noktada bence o CDS seviyesinde de bir şey olacaktır.
Düzelme.
Bir gerileme olacaktır. Kaldı ki hani CDS'in diğer hani etkileyen faktörlerden birisi de cari açık. Hani şu anda biz cari açık rakamlarını biraz geriden görüyoruz ama Eylül ayı dış ticaret rakamları geldi dün. Orada açığın daraldığını görüyoruz.
Evet.
4.9 milyar dolara kadar. Evet, bu hani şeyle beraber geliyor. İthalatın sert bir yavaşlamasıyla ihracatın hemen hemen yatay kalmış, hafif artış var.
Olsun, sonuçta skor.
Ama ithalatın gerilemiş olması aslında alınan tedbirlerin aynı zamanda kurdaki yukarı yönlü hareketin seçim sonrasında bir şeyin yeni bir denge noktasına doğru geldiğimizi gösteriyor. O denge noktasında mali disiplinin de pozitif katkısının olduğu noktada bence biz o CDS seviyesindeki hani 380'lere kadar sarktık ama 380'den dünkü harekette söylüyorum 420'ye kadar gelen son bir haftalık hareket aslında globalde ya da diğer gelişmekte olan ülkelere paralel bir artış gösterdi.
Evet.
Biz eğer o mali disiplini de yaptığımızda muhtemelen onlardan pozitif yönde ayrışıp tekrar 380'lerin altına doğru sarkma ihtimalimiz olabilir yani.
Gösterirsek. O zaman da buralar daha da yeşillenir bir görüntü olur ama dikkat etmek lazım.
Tabii. Ama onun için o biraz o hakikaten orta vade hocam.
300-300
Yani onu hemen görmesi biraz şey değil.
Evet. Bugünden yana.
Bu evet, bugünden yarın olmaz yani.
Evet, dediğim gibi bilançolar geliyor. Artık biraz daha hisse bazlı, öyle topyekün çıkışın artık olacağı bir dönem değil. Biraz daha hisse bazlı seçeceğiz. Bugün bizim tek araştırma grubumuz teknik analiz olarak Sabancı Holding'i beğenmiş.
Dün geri alım açıklamıştı Sabancı Holding hocam.
Evet.
Buna rağmen bir parça gerileme olmuş hissede Sabancı Holding'de. Ama bir yatay bandın içine girdiğini görüyoruz. Hani şu yükselen kanal net bir şekilde kırılmış.
Hı hı hı.
Artık bir yatay bandın içinde. Bu bölgede büyük olasılık 57 şuralar, 58'ler, 60'lar bu bölgelerde bir konsolidasyon bekliyor gibi.
Evet, evet.
Düşüşlerde işlem hacminin azalması bence olumlu. Güzel olan 10 günlük ortanın altına dün sarkmamış hisse. Büyük bir olasılık bu bölgede yani 59'lardan bir tepki gelip tekrar kendi kağıt kendini 61'lere doğru, 62'lere doğru atacak gibi gözüküyor.
Orada bir sana temel açıdan şöyle bir destek vermek istiyorum hocam. Şimdi Sabancı Holding'in iskontosuna az evvel baktığımda %45'lere kadar falan açılmıştı. Yani 44-45 bandına kadar gelmişti. Hani Sabancı Holding'in açık konuşmak gerekirse böyle bir iskontoyu ben çok hak etmediğini düşünüyorum. Neden? Yani biz bankalarla ilgili pozitif konuşuyoruz. Amiral Gemi orada, Akbank Sabancı'da.
Akbank.
Diğer taraftan Enerjisa gibi bir iştiraki var. Orada enerji anlamındaki şey de belli. Hem Enerjisa tabii üretim tarafı halka açık olmadığı için orada net rakamı görmüyoruz ama halka açık enerji şirketlerinden gördüğümüz Enerjisa'nın değerlemesinin de pozitif bir katkı yapıyor olması gerekir. O nedenle hani Sabancı'da temel olarak da pozitif bir destekleyici unsur var yani.
Evet. Sabancı Holding güzel görünüyor. Bunun dışında TAV Havalimanları burada da bir son günlerde bir atak gördük. Büyük olasılık bilançoya, 3.
Evet hocam.
çeyrek bilançoya oynanıyor.
Aynen. Burada Medine Havalimanı'ndaki
Satışı.
satışın gerçi tek seferlik olacak ama onun bir etkisi olacak.
Ne olsun?
Ama sonuç itibariyle onun getirmiş olduğu borç yükünde bir hafiflemeyle beraber daha iyi bir bilanço görünümü kazanacak.
Azal.
Bir de şunu da unutmamak lazım hocam. Yani havayolu şirketlerindeki TAV'da da bunu böyle kabul edebiliriz. Üçüncü çeyrekler en iyi çeyreklerdir. Türk Hava Yolları ve Pegasus mesela bunu ciddi olarak fiyatladı. Hani TAV'da o fiyatlamayı biz o kadar net göremedik.
Göremedim.
O nedenle muhtemelen bilançonun destekleyici olması beklenebilir burada.
Hocam haklısın. Yani TAV birazcık geri kaldı ve her geçen gün böyle geri kalışında ben acaba yani bizim göremediğimiz bir şey mi var diye düşünüyorum.
Hani mesela evet burada bir...
Çünkü mesela TAV bölü Türk Hava Yolları yapalım abi. Yani bir tane TAV'la kaç tane Türk Hava Yolları alınır grafiğini de günlük değil, mesela haftalık yapalım daha çok görelim.
Evet. Evet.
Yani hocam yani bu işin dengesi uzun yıllar bir tavla iki tane yani 1.60 tane Türk Hava Yolları alınabilir iken Tamam yani Türk Hava Yolları inanılmaz hızlı büyüdü.
Aynen.
Eyvallah. Buna hiçbir itirazım yok. Yani bu oran belki şu diplere doğru gerilemesini makul karşılarım da. Yani birlere doğru. Hani bu kadar geri çekilme de birazcık garip. Hani bu noktadan sonra bence TAV biraz daha ön plana çıkabilir gibi geliyor.
Öyle olması beklenir hocam. Yani şimdi Türk Hava <laughs> evet.
Ama çok gecikiyor.
Şimdi burada özellikle şurada grafiklerin o Golden Cross kesişme noktaları 2022'nin sonlarına doğru aynen oralar hocam.
Hmm. Evet.
Orada aslında Türk Hava Yolları'nın bilançosunun ne kadar kuvvetli geldiğini ve büyümenin ne kadar momentumlu geldiği vardı Türk Hava Yolları'nda.
Evet, evet. Evet.
Ve tabii şeyle beraber yani karlılık da çok iyi geliyor. O nedenle Türk Hava Yolları'nı mesela Pegasus'a karşı çizdirsek de benzer bir durum olacağını tahmin ediyorum.
Benzer olur.
Hani TAV'daki karlılık o kadar şey yapmadı. Evet, yolcu sayıları arttı ama kardan bahsetmiyorum. Karlılık olarak baktığımızda o kadar net bir değişiklik olmadı. Muhtemelen yeni denge bu aşağılarda bu senin demin bahsetmiş olduğun ikili seviyenin biraz daha aşağısında oluştu.
Bu.
Biz o noktaya tekrar doğru geleceğiz diye düşünüyorum yani.
Gelecek bence de. Yani TAV biraz daha o hak ettiği noktaya <clears throat> gidecek gibi düşünüyorum.
Evet.
Son olarak da Yapı Kredi Bankası'na bakalım hocam. Bankalar arasında senin
Bankalar arasında hocam benim hani dediğim gibi şeyde daha uzun zamanlık şeyimiz olduğu için analiz tarafında daha çok baktığımız için şunu söyleyebilirim.
şunu
Hani Yapı Kredi Bankası birincisi şöyle bir durum var. Yani müşteri portföyü olarak baktığımızda bireysel müşterileri ya da bireysel kredi portföyü de daha fazla olan bir banka. TÜFE endeksi bonoları daha yüksek taşıyan bir banka. Ve en nihayetinde çarpanlar olarak baktığımızda 2023 hatta 2024 çarpanlar olarak baktığımızda da diğer bankaların biraz gerisinde kalmış olan bir banka son dönemde.
evet, bence de.
Ha, şunu da söylemek lazım. Hani burada mesela X banka relatif bir grafik çizdirsek şeyi görebiliriz.
Bakalım abi.
Yapı Kredi'nin uzun dönemde iyi performans sağladığını görebiliriz. Bundaki ana nedenlerden bir tanesi de şeydir. Orada genel müdür, yani biraz daha grafiği hani hocam sen şey yapıyorsun ya, haftalık plan yapıyorsun ya da aylık yapıyorsun, belki oradan daha şey görebiliriz, net görebiliriz onu. İyi, evet aynen.
Şunu diyorsun sen.
Yani burada 2018-19'lara gittiğimizde Yapı Kredi Bankası'nda bir genel müdür değişikliği ve aynı zamanda Koç Holding'in daha fazla UniCredit'ten satın aldıktan sonra bankaya olan nasıl söylemek lazım, yönetim kapabilitesini yansıttığını gördük ve o sonuçlar şeye yansıdı.
Evet. Son 3 yılda onu göstermişsin.
Yapı Kredi'nin performansına yansıdı. Ama benim bahsettiğim hani şu son dönemde 2023'ün işte ortalarından itibaren bankacılık endeksine göre biraz daha geride kaldığını görüyoruz. Hani dediğim gibi TÜFE endeksi bonoları, bireysel kredi portföyü. Çünkü neden bireysel kredi diyorum? Bireysel kredilerde malum Merkez Bankası faizleri yukarıya doğru çektikçe oradaki fiyatlamalar da yukarıya doğru gidiyor.
Onun pozitif etkilerini ve aynı zamanda aktif kalitesi de iyi seyreden bir banka. Yani hepsinde gerçi şu anda iyi seyrediyor ama hani Yapı Kredi'deki durum daha net gibi görünüyor. O nedenle ben açıkçası hani bizim burada teknik analizde günlük önerilerde çıkıyor ama hani daha orta vadeli olarak da bence gayet taşınabilir bir hisse olarak değerlendirebiliriz yani.
Olunabilir bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Peki, Sadrettin, katıldığın için çok teşekkür ederim. Vadeli piyasada 0.14 civarında, 10 civarında güne artıyla başladığını belirterek bugünkü yayınımızı sonlandırmış olalım. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün diliyoruz.
Aynen. Bol kazançlar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.